Gördüğünüz parlak, görüntüsü gayet güzel olan elmayı sakın ola eskisi gibi kabuklarıyla tüketmemeye dikkat edin. Çünkü bu gördüğünüz tamamen sahte bir görüntü. Şu anda size bunu gösteriyorum. Tamamen üstünden bakın mum kaplı parafin. Ve inanılmaz derecede sağlığa zararlı ve şakır şakır yanan bir malzeme. Anında eriyor. Tamamen kimyasal. Yıkamayla mümkün değil. Mutlaka ve mutlaka kabuğunu soyarak tüketin. Bilginize.